Kuyum Haber'den herkese merhaba. Biliyorsunuz kuyumculuk işlemleri oldukça karışık olabiliyor zaman zaman. Çünkü ticaret her geçen gün gelişiyor. Pek çok parametre ekleniyor ticarete. Kuyumculukta da biliyorsunuz pek çok hem denetimler var, MASAK denetimleri var, maliye denetimleri var. Bununla birlikte pek çok e, özellikle hususa dikkat etmek gerekiyor ticaret yaparken problem yaşamamak için. İşte sizin adınıza e, tüm detayları düşünen bir program var, Sarraf Pro ve Sarraf Pro programıyla birlikte işleriniz artık çok daha kolay olacak. Peki Sarraf Pro'yu nasıl kullanacaksınız? Hangi işlemlerinizi kolayca yapabileceksiniz? Tüm detaylarıyla konuşacağız. Sarraf Pro'nun yazılım sorumlusu Sayın Murat Duran yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Merhaba.
Ee, hemen soralım şimdi, e, tabii söylediğimiz gibi artık e, kuyumculuk işlemleri de ticaret de gün geçtikçe teknoloji gelişiyor, karmaşıklaşıyor ama siz güzel bir yazılım yapmışsınız. Neler yaptınız? Bu yazılım kuyumcumuzun, kuyumcularımızın, kuyumcu esnaflarımızın hangi işlemlerini kolaylaştırıyor?
Aslında şöyle, biz genel olarak gelen bütün parayı e, baştan başlayarak gelen para geldiği andan itibaren faturalandırmaya kadar takip ediyoruz. Buradaki işlemleri de yine bankadan gelen datayı olduğu gibi T C kimlik dahil alıyoruz. Yine belli bir sorgulayla MASAK, OFAC sorgusunu yapıp açıklamada paranın geri iade edilebilir tarzda bir şey olduğunda uyarısını verip devamında faturaya hazırlıyoruz. Bunların hepsini hemen hemen üç saniye içinde yapıyoruz biz. E, bütün datayı sorguladıktan sonra tek tuşla da faturalandırabiliyorsunuz. Bunu resmi olarak resmi taraftaki stoğunuza da anlık işleyebiliyoruz. Yani muhasebeciniz Zirve kullanıyor veya siz AyfaSoft ya da Pusula kullanıyorsunuz diyelim. Anlık olarak, anlık olarak oraya da işliyoruz bu datanın hepsini anında.
Hı hı.
Yani şöyle, para geldi, toptancısınız diyelim, para geldi. Siz normalde AyfaSoft kullanıyorsunuz. Ee, gelen ödemeyi bir şekilde AyfaSoft'ta işlemeniz lazım. Biz o parayı açıklamadan yakalayıp AyfaSoft'ta da işliyoruz. Faturasını da kesiyoruz. Yine mali müşavirinize de bildiriyoruz. Yani normal basit bir banka entegrasyonu değil aslında.
Hı hı. Değil, evet. Sarraf Pro'yu o zaman e, aslında şöyle de diyebiliriz. Öncelikle bir Sarraf Pro'yu o zaman bizim bir tanımlamamız lazım. Sarraf Pro nedir?
Finansal yönetim aracı diyebiliriz. Yani tamamen finansal olarak yönetiminizi buradan yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani tahsilat geldiğinde e, WhatsApp'tan size ödeme geldi mi gibi, kuyumcularımıza WhatsApp'tan ödeme geldi mi gibi sürekli soru geliyor veya arayabiliyorlar. Biz onu toptancılara ödeme geldiğinde normal kendi e, perakendecisinden anlık olarak toptancısına, perakendecisine de WhatsApp'tan bildirim atıyoruz. Yani Ziraat Bankası'ndan yüz bin lira ödemeniz X kişisi adına gelmiştir diye bildiriyoruz mesela. Bu toptancılar tarafından çok daha kıymetli bir şey oluyor. Hem zaman kaybından önleyebiliyor hem de iş gücünü bayağı azaltıyor.
Hı hı.
Bu datayı da aynı zamanda dediğim gibi yani kendi kullandıkları program neyse AyfaSoft, Pusula vesaire onları işliyoruz biz.
Onlarla da entegre olarak çalışıyor.
Tabii tabii tabii. Tabii.
E peki nasıl kullanabiliyorlar kuyumcular? Yani e, cep telefonunda mı kullanıyorlar, webde mi kullanıyorlar?
İnternet bağlı olan her yerden kullanabiliyorlar. Yani herhangi bir yerden kullanabiliyorlar. Cep telefonundan da kullanabiliyorlar. İşte masa üstündeki bilgisayardan da kullanabiliyorlar. Veya ekran sınırı olmadan, herhangi bir sınırı yok bizde. Bütün yüz tane ekran var diyelim, hepsinde kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Peki şimdi Sarraf Pro olmadan önce kuyumcu esnaflarımız bu işlemleri bir şekilde gene yapıyordu.
Evet.
Ama Sarraf Pro onlara ne kazandırıyor?
Ya şöyle, bir kere faturalandırmayı, resmi muhasebeyi tamamen kolaylaştırdık biz. Zaten banka entegrasyonu yıllardır var olan bir sistem. Banka entegrasyonu herkes yapabiliyor. Devamında bizim e, yine geçmişte de yaptığımız, biz on beş yıldır bu işi yapıyoruz. Geçmişte de yaptığımız e, açıklamada gelen terimlerin birçoğunu, mesela birçok kuyumcu farkında değildir ama yıl içinde kendinden iade ödeme alınabiliyor. Ya ben açıklamaya emanet, iade vesaire gibi yazdığımda, ki bunu bizim hukuk birimi sürekli emsal kararları takip ediyor. Yazdığımda parayı belli bir tarihte geri alabiliyorum. Fark etmiyor. Ya kuyumcudan malımı aldım çıktığımda alabiliyorum ya da bir ay sonra. Biz bunları takip ediyoruz bir kere. Devamında kuyumcu tarafında neyi kolaylaştırdı derseniz de muhasebeyi tamamen hemen hemen bir kişi sadece denetime bıraktık. Yani şeye değil, kişi veri girmiyor artık. Sadece denetliyor.
Hmm.
Denetime bıraktık ve devamında da mali müşavirine de işte alın size Excel, alın size çıktı gibi değil, direkt gidip zirve programı ya da ne kullanıyorsa onların kullandığı programı işleyebiliyoruz.
Peki e, tabii e, özellikle kuyumcularımız Sarraf Pro'yu kolayca öğrenip kullanabiliyorlar mı? Basit mi?
Evet, yani şöyle illaki bir eğitim sürecinden geçiliyor. Ama e, kuyumcuların tarafında kullanılacağı yer çok basit. Ekranlara normal banka logolarıyla paraları gösteriyoruz. İşte parada bir sorun varsa, dediğimiz şartlara uymuyorsa uyarısını veriyoruz. Geri iadesini istiyoruz. O ekranlarda çok basit.
Hı hı. E, peki özellikle şimdi e, perakendeci, vitrin e, kuyumcu esnafımız kullanıyor, toptancılar kullanıyor.
Evet.
Yani tüm sektör kullanabiliyor mu Sarraf Pro'yu?
Evet, evet, hepsi kullanabiliyor. Yani biz özellikle perake, toptancıya odaklandık ama perakendecinin daha fazla işine gelmesi geliyor. Yani perakendeci gelen paradan vatandaşın beyanını almaktansa direkt bankanın beyanını alıyor. Yani ben ben örnek veriyorum. Benim sicilimde bir sorun var. Başkası üstünden işlem yaptığımda, başka birinin üzerinden işlem yaptığımda siz kimlik tespitini benim verdiğim kimlikle e, alabiliyorsunuz. Ama biz burada hiç vatandaşın beyanını esas almıyoruz. Bankadan gelen beyanı esas alıyoruz.
Hı hı. Yani siz o sorgulamaları da yapıyorsunuz kuyumcu adına.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, tabii son dönemde özellikle MASAK denetimleri oldukça arttı. sekiz yıl geriye kadar belge saklamak lazım.
Evet.
Bununla ilgili olarak da herhalde yardımcı oluyorsunuz.
Tabii ki yani aslında kurulduğu günden biz Sarraf Pro'yu aldığı andan itibaren, kurulduğu günden itibaren bütün hemen hemen belgeleri e, bankalar veriyorsa hazırlıyoruz. Tamamını hazırlıyoruz yani.
Yani e, o benim anladığım kadarıyla e, oldukça kuyumcunun işini kolaylaştıracak.
Evet.
Muhasebeyle olan ilişkilerini
Finansal tarafta evet bayağı kolaylaştırıyor. Finansal bütün sürecini yönetmiş oluyor buraya gelince.
tek noktaya topluyor.
Evet. Tamam.
Oldukça yararlı bir program.
Evet.
Efendim tebrik ediyoruz.
Rica ederiz abi.
Kolaylıklar diliyoruz.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.